Dur! Suku! <laughs> Götü dönük bunun.
Başkalar?
<laughs> Evet. <laughs> Lan durun durun durun, kaçmayın. Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Yanımda bu tospikleri görüyorsunuz. Gel. Gel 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 gel. Lan gel. Çok korktu ya evden ofise gelince. Alan değişti ya. Oh benim çocuklarıma. Oh. Bugün... <laughs> Oh. Neyse konumuza geleyim. Bugün reislere otomatik kedi tuvaleti aldım. Daha öncesinde otomatik mama kabı almıştım. Bu arada ikisinin de ayrı ayrı var. Öyle bir lükste yaşıyorlar. Dedim artık tuvaletleri de otomatik olsun. Çünkü iki tane kedi var. Gün içinde ikisi de tuvaletini yaptığında ben sabah temizlesem bile akşama kadar o gün içinde yaptıkları evi biraz kokutmaya yetiyor. Hele sıcak havalarda felaket bir koku oluyor. Evde küçük olduğundan bayağı hızlı yayılıyor. Artık buna bir son vermem gerekiyor. <laughs> Çok büyük. İnternette görüyordum ve çok özeniyordum. Sonunda artık bizim de elimizde. Kendisini takdim edeyim. Ubtech airrobo Ucat C10 modeli. Genel olarak yaptığını anlatayım. Kediler tuvaletini yaptığında otomatik olarak algılayıp sensörleriyle, içinde kamerası da var ayrıca. Kediler tuvaleti terk ettikten sonra kendisi otomatik temizliyor ve ayrı bir çöp poşetine aktarıyor. Yani sizin tek yapmanız gereken arada bir o çöp poşetini alıp bağlayıp atıp yenisini takmak. İşlem bu kadar. Uygulama bağlantısı falan var. Kedilerinizi gözetleyebiliyorsunuz. Kedileri tanıyabiliyor. Hangisi girdi çıktı, hangisi tuvaletini yaptı bunu bile haber veriyor. İnanılmaz akıllı bir ürün. Birlikte kutu açılımı yapacağız. Ben de açmadım. 2 gündür kenarda duruyor. Çok meraklıyım. Hadi bakalım bir an önce şu kutuyu açalım. Bak baba ne aldı size?
Babacık seni seviyor.
Yine ben aşağı alacağım. Şu büyük kutuları açmak gerçekten dert oluyor bazen. <laughs> Yes. Tekrar yukarı kaldırıyorum. Bu arada paketlemeyi bayağı beğendim. Her yerini süngerlerle, kartonlarla, poşetlerle kaplamışlar. Neredeyse boşluk yoktu kutunun içinde. Evet, sonunda paketi açabildik. Dediğim gibi her yerine böyle süngerler koymuşlar. Evet, şu an ana mekanizma elimde. Şuralarında tekerleri var. Ve burada da dişlisi var. Aa, bak altındaki ayaklar hiç kaymıyor. Şimdi tuvalet haznesi yuvarlak radyal bir yapıda ve döndürme işlemi yaparak temizlik yapıyor. Hazne dönerken elekten geçiyor, elekte kalanlar kalıyor. Biraz daha döndüğünde çöp torbasına dökülüyor. Ardından kendini düzeltirken filtrelediği kumu tekrar yerine getiriyor ve bir hareket daha yapıyor kumun bir yere toparlanmaması için. Yani kumu dağıtma hareketi bile yapıyor. Her şey düşünülmüş. Şimdi hazneyi yerine oturtuyorum. Haznenin üstündeki çarklar buradaki çark dişlilerine denk gelecek şekilde koyuluyor. Size kurulumu da göstermiş olayım. Çok basit.
Ve ardından arka kapağını takıyorum. Ve şu yan tarafında çöp haznesi var. Burayı açtığınızda içinden güce bağlamanız için adaptör de çıkıyor. Ah baba size tuvalet mi aldı? Oh! <laughs> Bunu da tıraş ettirdik Allah aşkına, şunun ense tıraşına bakın ya. <laughs> Işığa geldi ışığa. <laughs> Evet, hızlı başlangıç kılavuzu çıkıyor içinden. Gel birlikte okuyalım. Burada kurulumu tek tek yazmış. Zaten şuraya kadar olan işlemi ben yaptım. Şimdi prize takacağız birlikte. Ardından kalibrasyonunu yapacak. Uygulamasına bağlayıp komut vermeye başlayacağız. Bir de adaptörümüze bakalım. Evet, adaptörümüz de bu şekilde evrensel bir DC uca sahip. Aa, 12 watt. Güç tüketimi de çok az. Ki bu maksimumu zaten, öyle düşünün. 1,5-2 metre arasında bir kablo uzunluğu var. Ve bunu örgü yapmaları çok iyi olmuş. Çünkü kediler kemirebiliyor kabloları. Bunları kemiremiyorlar. İnce ama güzel bir detay. Aha, girdi içine lan. <laughs> İlk tanışmayı yaptık. Bu arada ben yamuk taktım ama kalibrasyonunu yapacak zaten. Gir bakalım içine. Hop. <laughs> Sevdin mi? Sana da bir alışma turu yapalım. Gir bakalım içine. <laughs> İyi, girmekten korkmadılar. Zaten içine kum dökünce ister istemez kendileri direkt girecek. Şu an tanıyorlar. Hop, kavga yok. <laughs> Amanına minnoş. Hadi çık. Çık çık çık, video çekeceğiz hadi. Aa, sevdi, çıkmıyor. Öyle korkuturlar. Hadi bakalım. Aşağı ya da kal hadi. Evet, öncelikle üstünde bir kontrol paneli var. Fiziksel butonlardan oluşuyor. Burada çalıştığına dair bir led var. Ardından manuel temizleme tuşu var. Zaten altlarında Türkçe olarak yazıyor. Yan tarafında kumun bir yere toplanmasını engellemesi için yayma butonu var. Buna bastığınızda şöyle bir hareket yapıyor ve kumu düz bir hale getiriyor. Ardından kumu değiştireceğiniz zaman kullanacağınız bir buton var. İki defa bastığınızda da çocuk kilidini açıyor. Yani bu fiziksel butonlar devre dışı kalıyor. Ufak bir çocuğunuz varsa hiçbir şekilde oynayıp komut veremiyor. İçine baktığımızda ise burada elek kısmı var. Topaklanmamış kum oradan geçerek diğer topaklanmış kumları ayırıyor. Ve iç kısmına baktığımızda ise burada sensörler ve kameralar var. Bu kamera sayesinde kedilerinizi izleyebiliyorsunuz. Sensörler sayesinde de herhangi bir cismin kedinin yaklaştığını hissedip kendini otomatik durduruyor. Aynı zamanda burada gözle görülmeyen bir sensör var alt tarafta. O da ağırlık sensörü. İçeri kedinin girip çıktığını da anlıyor ve ağırlığını da ölçüyor. Ve burada da çöp haznemiz var. Klipslerinden sıkarak açıyorsunuz ve ardından içinden çöp kutusu çıkıyor. Haznenin üstündeki kapağı kaldırıyorum ve boyutlarına uygun bir çöp torbası takıyorum ve ardından tekrar kapağını kapatıyorum. Ve tekrar hazneye yerleştirip kapağını kapatıyorsunuz ve temizlik işlemi artık bu kadar. Şimdi biraz teknik verilerinden bahsedelim. Kutuyu açarken çok ağır gelmişti ama sanırım o sürtünmesinden kaynaklı çekemediğim için 9,5 kilogramlık bir ağırlığı var. Çok zorlanmadan kaldırabiliyorum.
Biliyorsunuz tabii bu mesafeden bir de otururken kaldırmak zor oldu ama taşınmayacak bir ağırlıkta değil. Yani ortalama bir dumbbell ağırlığında. Tam 6 kediye kadar tanıyabiliyor ve hangisinin girip çıktığını size haber veriyor. Üstüne üstlük her birini tanıyabildiği için ayrı ayrı kilolarını da ölçebiliyor periyodik olarak. Böylelikle kedinizin kilosunu da takip etmiş oluyorsunuz. Bu özellik çok iyi olmuş. Çünkü ben göz ucuyla hep kedilerime bakıp ulan acaba bunlar kilo mu aldı, kilo mu verdi sürekli böyle bir kafadan çeviriyorum. Sürekli de bir yere koyup tartmadığıma göre bu bilgileri de bana sağlaması çok iyi olacak. Ona göre mama dengesi yapabileceğim. Şimdi ben bu ürünü tabii ki evde kullanacağım. O yüzden eve gidelim uygulaması üzerinden size de daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Ama öncesinde biraz ben de deneyimlemek istiyorum. Hadi bakalım, birkaç gün sonra evde görüşmek üzere. Hızlıca uygulama kurulumunu da göstereyim. UPet uygulamasını indirdikten sonra uygulamayı kayıt yapıp sözleşme şartlarını kabul edip oturum açıyorsunuz. Ben önceden kayıt olduğum için direkt giriş yapıyorum. Açılan ana ekranda cihaz eklemek için dokun seçeneğine tıklayarak çıkan izinlere onay veriyorum. Bluetooth'unuzun açık olması gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra üzerinde fırça ikonu olan fiziksel tuşa 3 saniye basılı tutup tuşun sol tarafındaki ledin mavi yanıp söndüğünü göreceksiniz. Yukarıdaki adımlar tamamlandı deyip sonraki diyoruz. Cihazın seri numarasını gösteren seçeneği tıklayıp sonraki diyoruz. Sonrasında evinizin Wi-Fi'nin 2.4 GHz bandına bağlanıp şifresini girmeniz gerekiyor. 5 GHz ile bağlantı kuramıyorsunuz. Kurulum yaparken buraya dikkat edin. Sonraki dedikten sonra yaklaşık 15 saniyede kurulum tamamlanıyor. İşlem bu kadar. Bu arada küçük bir ekleme yapayım. Ubtech Ucat C10 Pro akıllı kedi tuvaletini yakın zamanda İstanbul Küçükyalı'da açılacak olan Mösta'da deneyimleyebilirsiniz. Evet efendim, selamlar. Yankı gelebilir. Evimin mutfağındayım. Hastane gibi, ben de bir de üstüme beyaz giymişim. Cuk olmuş. Ben üstümü değiştireyim bence ya. Arka plandan ayrılmıyorum şu an. Hemen geliyorum. Evet, sanırım böyle daha iyi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ürünü yaklaşık 8-9 gündür evimde kullanıyorum. Belki 10 gün olmuştur. Şunu kesinlikle söyleyebilirim. Beklediğimden daha iyi çıktı. O kadar stabil çalışıyor ki. Zaten göstereceğim size de uygulama üzerinden. Yani hata vermedi gibi bir şey. Bu tarz böyle çok yönlü makineler genellikle hatalar yapabiliyor ama sıfırın altında. Ve gerçekten benim en büyük problemim olan kokuyu çözdü. Çünkü iki kedi var, tek kuma yapıyorlar. Hava sıcak. Hani gündüzden yapıyor. Ben zaten bütün gün evde değilim. Akşam geldiğimde istemsiz bir koku oluyor. İstediğiniz kadar kaliteli kokuyu absorbe eden kumlar kullanın. Yine kokuyor. Yani bu ürün hayatımı kurtardı desem yalan olmaz. Hayat kalitem değişti tamamen. Çünkü geliyorsunuz eve yorgun argın bir giriyorsunuz. Yok işte kedi sidi, kedi boku kokusu. Çok rahatsız ediyor insanı. Açıyorsun, her yeri havalandırıyorsun falan. Ve her gün karşılaşınca bu manzarayla gerçekten insanın canını sıkıyordu. Benimkileri içeri kapattım da namussuz kapıya asılıyor. Hadi çıkaralım bakalım. Hadi gel gel gel. Ama bak baba. <laughs> Miyavlarsak olmaz ama ben çekim yapamam. Anlaştık mı? Sessiz kalırsak <laughs> yaş mama vereceğim, tamam mı? Bak bak bak. Uf.
Namuslu çocuğum benim ya bak. Hiç rüşvet de kabul etmiyor. Neyse, uygulamaya geçelim yavaştan. Ben konuşurken yan tarafta çıkacak bir yandan. Bu arada uygulamamızın ismi UPet. Cihazın üstündeki kare koddan da okutup indirebilirsiniz. iOS'ta da Android'de de mevcut. Ben tabii ki indirdim, kurulumunu yaptım. Programın her detayını öğrendim. Güzel bir şekilde anlatacağım şimdi size. Böyle bir arayüz karşılıyor bizi. İşte cihazın silüeti var burada. Kenarda bir kamera ikonu var. Oraya tıkladığınızda cihazın içindeki kameradan izleyebiliyorsunuz. Gece görüşü de var fakat çok başarılı değil. Gündüz her şeyi rahatlıkla seçebiliyorsunuz. Yani karanlıkta da hangi kedi olduğunu anlayabiliyorsunuz kumun içerisinde ama dediğim gibi çok iyi bir görüntü sunmuyor. Ama gayet yeterli. Altta durumlar var, işte beklemede kedi terk ediyor veya kedi içindeyse kedi dışkılıyor gibi bir uyarı yazıyor yukarıda. Aynı zamanda size bildirim de yolluyor. Kedi girdi, tuvaletten ayrıldı, bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Zaten göstereceğim bildirimleri. Aşağı indiğimizde diğer durum var, temiz modu. Yanındaki aşağı oka tıkladığımızda düz modu var. Bu kumu düzlemesini sağlıyor. Çünkü boşaltım işlemi yaptığında veya kedi girdiğinde, eşelediğinde kumu bir tarafa toplayabiliyor. Bu kumun düzlenmesini sağlıyor ve çok güzel çalışıyor. Bir de boş kısmı var. Buna tıkladığınızda içindeki kumu komple değiştirebiliyorsunuz. Otomatik temizleme modu var. Bunu kesinlikle açın zaten. Kedi girip çıktığında, tuvaletini yaptığında ne kadar süre sonra temizliğe başlasın bunu seçebiliyorsunuz. Minimum 1 dakika oluyor. Gittikçe gidiyor. İsterseniz 1 saatte yapabilirsiniz ama 1 dakika yapmanız mantıklı. Temizleme programı var. Bu çok mantıklı değil bence. Zaten gir çık yaptığında, algıladığında, temizlediğinde hep temiz kalıyor. Ama yine de ben sabah akşam yine bir tur dönsün derseniz buradan program ekleyebiliyorsunuz. İşte şu saatte temizlesin gibi. Hatta seçelim, 1 diyelim. Bir de sabah 10'da temizlesin. Bunu eklediğinizde her gün o saatte bu işlemi gerçekleştiriyor ama dediğim gibi bence çok gerekli değil. Hatta kapatıyorum. Rahatsız etme modu var. Uyku uyuduğunuz saatlerde devre dışı bırakabilirsiniz. İşte akşam 11 ile sabah 7-8 arasında çalışmasın diye. Buna da gerek yok çünkü çok sessiz çalışıyor makine. Yani eğer yatak odanızdaysa evet, böyle topaklanmış kumu, kakayı dökerken çöp torbası haznesine tık tık diye sesler çıkabiliyor. O zaman kullanabilirsiniz. Benimki ayrı odada olduğu için kullanmıyorum. Yabancı cisim tespit edildi modu var. Bunu da algılıyor. Atıyorum kediniz bir oyuncağını vesaire içeri bırakabilir. Bunu açtığınızda size haber veriyor yabancı bir cisim var diye. Ve tabii ki çocuk kilidi var. Bunu üstündeki butonlardan da yapabiliyorsunuz. Bunu uzaktan açtığınızda tüm fiziksel butonları devre dışı kalıyor ve çocuğunuz, bebeğiniz varsa bu tuşlara basarak herhangi bir işlem gerçekleştiremiyor. Mesajlar bölümüne gelelim. Bak, muhteşem. Gerçekten muhteşem bu bölüm. Kedinizin periyodik olarak ağırlığını ölçebildiğini söylemiştim. Ben kedilerimin ağırlığını yanlış biliyormuşum. Suki'yi ben 4,5 kilo sanıyordum. 4,9-5 kilo civarı. Cookie'yi de 3,5 kilo falan demiştim. O da 3 kilo civarındaymış. Ve her tuvalete girdiklerinde tartıyorlar. Suki Hanım son 5 günde bir 100 gram kilo aldı. Burada zaten yazıyor. 4,9'du 5 kilo oldu. Burada kedilerin işte tuvalete girdiği saatler, Kaç saniye kaldığına kadar hepsi yazılı. Tüm buradaki giriş çıkış saatlerini görebiliyorsunuz. Hatta şöyle açalım. Saat 9.30'da girmiş. Yani böyle bir görüntü var gecede, göstermiş olayım. Mesela Suki'nin olduğunu tanıyor. Suki yazıyor. <laughs> Kıyamam, eşelemeye başlıyor girmeden. İşte böyle tüm bulunduğu süre boyunca izleyebiliyorsunuz. Cihaz bölümüne gelirsek mesajlarda gün içerisinde yaptığı tüm hareketleri gösteriyor. İşte otomatik temizlendi, manuel temizlendi, düzenleniyor dediği düzleme hareketi. Böyle hepsini yazıyor. Dakikasına kadar görebiliyorsunuz. Ve geldik kedi bölümüne. 6 kediye kadar tanıdığını söylemiştim. Benim 2 tane kedim var. Cookie ve Suki'yi ayrı ayrı tanıyabiliyor. Mesela haftalık diyelim. Suki'nin böyle programı var burada. Ağırlığını gösteriyor ortalama. Tıkladığımda burada detayları var. Dışkılama zamanı bile periyodik mi ona kadar takip edebiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Mesela Suki günde ortalama 2 kere giriyormuş. Cookie daha fazla yapıyor. Evet. Cookie de ortalama 3 kere tuvalete giriyormuş günde. Süresine kadar yazıyor. Cookie 63 saniyeymiş. Suki 90 saniyeymiş. Baba biraz takılıyor. Şurada yatıyor. Cookie'yi içeri kapattım. Kral gazetede verelim mi ya tuvalete girerken? 90 saniye iyiymiş. Cihaza sürekli güncelleme geliyor. Bu güzel bir şey bu arada. 10 gün içerisinde 2 kere güncelleme yaptım ben ürüne. Zaten uygulamaya girdiğinizde yeni bir güncelleme var diyor. Onaylıyorsunuz. Herhangi bir işlem yoksa makinede, bir kedi dışkılaması falan yoksa güncellemeyi yapıyor. Şimdi koku mevzusuna tekrar geri döneyim. İçindeki görseller şu an ekrana geliyordur. İçine küçük boy çöp poşeti takabiliyorsunuz. Orta boy falan büyük geliyor. Küçük boy gayet yeterli. Bunu her sabah uyandığımda ben değiştiriyorum. Sadece 3 gün boyunca değiştirmedim bilerek. Acaba koku sızacak mı, yayılacak mı diye. Yok abi, koku yok. Yani dışına koku sızdırmıyor. Şöyle bir durum var sadece. Kapağı açtığınızda o içeride biriken koku biraz dışarı salıyor siz torbanın ağzını bağlayana kadar. Ona da yapacak bir şey yok. Ve benim şu problemini de çok çözdü. Bu yanımda gezinen ufak olan Cookie'cik normal kedi tuvaletinin dışına yapıyordu çişini. Ve çişleri de o kadar asidik ki bazı yerleri parkelerin kabardı. 1-2 saat parke üzerinde o çişin kalması bile yeterli ki evde olmadığım için sonradan görüyordum hep. Hep böyle işemiş işemiş, onların olduğu odada böyle kabarıklıklar var. En son ben bunu duşakabinin içine koyarak devam ediyordum ve işte duşa gireceğim, çıkartıyorum, oraya işediyse ayrı temizliyorum falan, bayağı belaydı benim için. Bunu da hiç yapmadı. Zaten böyle dışına işeyebileceği tarzda bir yer de yok. Kocaman bir fanus gibi içine dalıyor. Hayvanın dışarıyla tamamen bağlantısı kesiliyor. O yüzden beni bu konuda çok mutlu etti. Ürünün üstü tamamen sökülüp yıkanabiliyor. Bunu ayda bir vesaire yapabilirsiniz. Şu an benimkine gerek yok. Evet, sağına soluna böyle ufak tefek böyle çişler gelmiş ama ayda bir yıkamak yeterli olur diye düşünüyorum. Kenarı dediğim iç bölmesindeki bazı yerlere gelmiş. Yani dışına falan gelmiyor hiçbir şekilde. Ve dediğim gibi çok stabil çalışıyor. Herhangi bir hata, takılma, uyarı almadım. Yalnız şöyle bir durum var. Elekteki delikler küçük bir madeni para büyüklüğünde olduğu için çok küçük dışkıları toparlayamayabiliyor. O da böyle Serçe parmak tırnağım kadar büyüklükteki dışkılardan bahsediyorum. Onlar da zaten birkaç kere döndüğünde komple onlar da bir şekilde arada kaynıyor ama tek seferde alamayabiliyor. Onun dışında işte topaklanmış çiş, biraz daha iri kakalar falan hepsini toparlıyor. Benim kediler acayip bir eşeleme hareketi yapıyor. Sokak kedisi çünkü onlar böyle toprak kazmaya alıştıkları için bayağı sert davranıyorlar. İster istemez de tabii ki kumu dışarıya atıyorlar. Bu benim için bayağı büyük problem olmuştu. Daha önceki kullandığım ürün olan böyle bir, nasıl söyleyeyim, delikli bir paspas var. Kumlar oraya düşüyor. Sonra onu bir şekilde silkeliyorum. Onu da öyle çözmeye çalıştım. İlerleyen zamanlarda ürünün bir Reels'ını da yapacağım. Instagram'dan takip ediyorsanız görürsünüz ama detaylı olan bu videoydu. Hem kişisel deneyimimden bahsetmek istedim. Yani çok fazla içeriği var. Hem kedinizi kontrol edebiliyorsunuz istediğiniz zaman kamerasıyla. Periyodik kilo kontrolü, dışkılama yapıyor mu yapmıyor mu bunu bile takip edemiyorsunuz bazen. Belki kediniz kabız ve siz farkında değilsiniz. Hani iki kediniz varsa hiç fark etmezsiniz hatta. Çünkü biri dışkılamaya devam ediyor. Buna kadar görebiliyorsunuz. Vallahi çok bir şey yok. İşimi en fazla gören otomatik mama kabıyla birlikte bu cihaz oldu. Evet. Merak ettiğiniz sorular varsa aşağı yorumlarda sorabilirsiniz. Tek tek cevaplamaya çalışacağım. Ürün fiyatına değer mi diye sorarsanız evet, günümüz şartlarında çok ulaşılabilir bir ürün olmayabilir fiyat bakımından ama yani benim hayat standardımdaki değişiklik kesinlikle değeceğini söylüyor. Yani keşke daha önce alsaydım dedim. Hani alıp almamak arasındaydım ama ah dedim sonradan yani. Neyse artık yapacak bir şey yok. Geçen geçti. Çok uzatmayayım, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.